Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu altıncı sezon. altıncı sezonda neler oldu, nasıl savaşlar dönüyor, nasıl taktikler dönüyor, bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten böyle bir video çekeceğimi diğer videolarımdan anlatmıştım ve yorumlarda yazmıştınız arkadaşlar. E, tamamen videoya geçmeden önce size tarafları anlatayım. Taraflarda arkadaşlar S L M L'nin kurduğu Hobbiton Krallığı var. Bizim kurduğumuz Vale of Numenor Krallığı var. Yani arkadaşlar mavi ve pembe ittifak siyahlara karşıyız. Ya siyahlar da Moğol gibi böyle her yeri alıyorlar, yani öyle düşünün. Şimdi size düşman krallığındaki klanlardan bahsedeyim. Rus krallığı var, nasıl okunuyor bilmiyorum. Şampiyon olarak isimleri var. Ee, bunlar şu an çok güçlüler. En çok üretime sahip klan. Ondan sonra Silmarillionlar var. Ee, bu krallığı kuran kişiler. Kurge'yi zaten tanıyorum. Wolf klanı var arkadaşlar. Bu da müthiş. Hani çok güçlüler. Ondan sonra Boss klanı var arkadaşlar. Bunu da zaten yorumlarda demiştiniz. Kanka dikkat et, ork gibi savaşıyorlar diye bana yorumlar yazmıştınız. Ve harbiden de öyleydi. Zaten e, savaş videolarına geçtiğinde göreceksiniz. Ondan sonra Kraken Squad var arkadaşlar. Büyük beşli dediğimiz beş tane klan bir krallık kurdular. Hobbiton krallığını. Ve arkadaşlar geriye kimse kalmadı. Bu yüzden bizim müttefik olmamızdan başka çaresi kalmadı. Eğer müttefik olmasaydık yani sezon çok zevksiz geçecekti. O yüzden video atmadan önce bunların hani olayların tamamen şekillenmesini bekledim. Müttefik olmasaydık boş sezon geçecekti ama müttefik olduğumuz için çok güzel. Peki bizim müttefiklerimiz kim? Tabii ki K S L arkadaşlar. K S L'de bilmeyen yoktur. En iyi klanlardan birisi, hatta en iyi diyebiliriz. Çok aktif bir oyuncuları var ve çok kalabalıklar. Hepsi de balina arkadaşlar. yüzde doksanı falan. yüzde onu da zaten bir tane komutanı rahat fullemiştir. Öyle diyeyim size ve çok aktifler. Ondan sonra T Y M var. E, bizim şeyden, bizim taraf sayıyorum şu an. T Y M var. Bunlar da güzel. Kogır klanı var. Sukul klanı var zaten. Bunlar da hani bilindik toplama klanlar. Diğer klanlar kadar güçlü olmasa da. Numa benim olduğum klan arkadaşlar ve ondan sonra S V R D klanı var. Ondan sonra T B G H, şöyle terör örgütlerini listeliyormuşum gibi oldu ama T B G H var, Bluff var, Roha var. Bunlar da bizim taraftakiler. Şöyle baktığımızda biz çok kalabalık gözüküyoruz. Baksana yediden tut e, on dörde kadar bizim. yedi sekiz klan iki farklı krallık kurduk ve büyük bir şekilde e, savaşlar dönüyor. Şimdi size ilk başta e, buradaki savaşı anlatacağım arkadaşlar. Burada ne oldu?
Burada nasıl gelgitler oldu? Şimdi onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar o üst tarafta Boz klanıyla karşı karşıya geldik. Yani Boz klandaki kişilerle bizim taraf karşı karşıya geldik. Buradaki savaş saatlerce sürdü arkadaşlar. Çok az gözüküyor olabilirler ama bunların kaleleri zaten yakın. Yani hisar kurma gereği yok çoğunun. Biz çok uzaktan geliyoruz ve geçitte büyük bir savaş oldu. İlk başta biz temizledik, sonra onlar temizledi falan, böyle giderken onlar bir bastırdı arkadaşlar. Şimdi hemen orayı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada biz giriyoruz içeri. Hani gördüğünüz gibi daldık yani. Direkt yok ediyoruz. otuz beş kırk levellik komutanlarla savaşıyoruz. Şu an çok güzeldi. Çok güzeldi yani, yarıp geçtik çünkü çok kalabalığız. Ama Boz klanı destek alınca işler değişti. Bir bastırdılar arkadaşlar, böyle kimse kalmadı. Hani yok edip geçtiler, ezdi geçtiler. Böyle saniyede hisarlar düşüyordu arkadaşlar. Saniyede hisarlar düşüyordu. Full artı full hisarlar saniyesinde böyle çöküyordu yere. Öyle kalabalık oldular. Daha, daha ileriye kadar gidiyorlar arkadaşlar. Buradan bak o geçitten ilerliyorlar. Daha ileriye kadar gidiyorlar. Şimdi orayı da göstereceğim size. Burada videoyu durdurdum. Kısa bir şey anlatacağım. Bu ork gibi savaşıyorlar diyen arkadaşlar vardı ya. Harbi haklılarmış. Böyle bildiğin öyle karınca sürüsü gibi yayıldılar. Saniyeler içinde hisarlar kalmadı bak. Saniyeler içinde. Çok taktiksel bir şekilde girdiler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar, orada durmadılar. Hızlıca bildiğin hızlıca bildiğiniz ork gibi savaşa savaşa geldiler. Şimdi size geçitten ne kadar uzak olduğumuzu göstereceğim. Yani buraya kadar ilerledi Bozklan arkadaşlar, bakın. Şu an daha yeni geçite geliyorum bak. Buradan görüyorsunuz değil mi? Buradan oraya kadar hızlıca geldiler. Az kişi gözükse de çok güçlülerdi. Çünkü bizim diğer taraflarda da savaşlar vardı. Bakın arkadaşlar, sadece orada değil. Burada da savaşlar var. Sonra ne mi oldu arkadaşlar? Hepsini geri püskürttük. Öyle bir saldırdık ki onlar oradan bile sürdük yani. O geçitin arkasından bile sürdük. Bakın. Gördünüz mü? Yani o kadar çekişmeli geçiyor ki bak. Bu arada orada sağmaya geçtiler ama orayı da ezip geçeceğiz, haberiniz olsun. Yani diğer videoya geçtiğimizde zaten göreceksiniz. Yani bir gün boyunca uğraşın sonucu bu oldu arkadaşlar. Yani ben hani ilk defa böyle bir savaş görüyorum. O kadar büyük savaşlar dönüyor ki, o kadar taktiksel, hani sanki biz izin vermişiz oraya kadar gelmeleri için. Biraz uzaklaştılar kalelerinden, ondan sonra biz tekrar bastırmışız. Hani çok taktiksel bir şekilde tekrar geri döndük. Yani e, geçiti aldık. Ondan sonra geçitin karşısını da temizleyeceğiz. Ve arkadaşlar oyuna geçip size göstermek istedim. Bakın. Onlardan eser yok. Temizledik. Eze eze, kıra kıra temizledik arkadaşlar. Bunlar zaten tarafsızlar. Burayı aldıktan sonra arkadaşlar bakın. Burayı aldıktan sonra zaten işler daha kolay olacak. Yani ben büyük ihtimal bu videoyu attığım zaman burası alınmış olacaktır. Haberiniz olsun. Buraya kadar ittik. Adamlar baksana kaleleri kurmuşlar direkt ağzına bak. Bak.
Hani ana kilit noktası burası olacak. Size haritadan da göstereyim. Ana kilit noktası burası olacak. Buradan savunmaya çalışacaklar ve çok dar bir şey. Hani kaleleri falan kurmuşlar. Akıllıca bir defans yeri yapmışlar. Bence çok iyi olacak. Bakalım buranın savaş raporlarında fırsatım olursa sizlere göstereceğim. Üst taraftaki savaşlar bu şekildeydi. Hani büyük bir savaştı. Üst tarafı kazandık. Ondan sonra arkadaşlar burayı almak istediler ve aldılar. Şimdi size buranın nasıl olduğunu, hani buradaki başarının ya da buradaki başarısızlığın nasıl olduğunu videolarını göstereyim. Küçücük daracık alandan geldiler. Bak çok kalabalıklardı. Bu sefer Boss'la Wolf klanı aynı anda bastırdı. Yani Boss'la Wolf klan aynı anda bastırdığı için dayanamadık bizim taraf. Çünkü arkadaşlar e, zayıf kalıyoruz onlara göre. Hani baksana Wolf, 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 Boss, hani isimlerini zaten göreceksiniz. Onlarla birlikte aynı anda bastırıp aldılar. Baktığınızda sekiz milyon katılımcı var, iki milyon ölü var. Yani bir günde olan bir şey bu. Bir günde ya. Müthiş bir şey. Ben bu kadar şey görmedim hani bir günde olacak. Ve daha bitmedi. Arkadaşlar bir saat oyuna girmedim ve hiçbir şekilde ilerleme kaydedilmedi. Bakın zaten sol tarafta U T C'den bakarsınız. Bir saat boyunca oyuna girmedim. Bir kare iki kare ilerlemişler. Düşün. Öyle büyük savaşlar geçiyor ve çok zevkli. Ve arkadaşlar saat dokuz elli beş U T C'de, yani iki buçuk üç saat sonra e, geç o küçücük dar alandan çıkmayı başardılar arkadaşlar. Şu alt tarafta arkadaşlar bizim K S L klanı yardı geçti, yani bir kale almayı başardı ve orada da büyük savaşlar dönüyor. Orada büyük savaşlar dönmediğini söyleyemem. Wolf'la Boss klanı bizim orada hani bu şeyi almak için büyük savaşlar verdik. Hani biraz yalnız kaldığımızı söyleyebiliriz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi iki buçuk üç saatin sonunda o daracık yerden geçip geldiler arkadaşlar. Ve e, burayı da alıyorlar zaten günün sonunda. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi savaşlar çok zevkli geçiyor. Çok aktifler. Baksana on altı, on iki, sekiz, beş, on iki arka taraflara gidiyor. Hani çok güçlüler. Ve biz de hani boş değiliz. Saatler boyunca bunlara dayandığımız için biz de çok güçlüyüz. Ve burayı alıp alıyorlar arkadaşlar. Biz burayı kaybediyoruz. Günün sonunda oyuna girdiğimde burayı kaybetmiştik arkadaşlar. Ama müthiş bir şeydi ya. Böyle saatler boyunca savaş, saatler boyunca taktikler. Ama burayı aldılar. Ar- arka taraftan bir kale kaybettiler. Bakalım durumlar ne olacak? Burada da durumlar böyleydi. Üst taraftan kaleyi aldıktan sonra, e, kalelerimizi taşıdıktan sonra her şey çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Bakalım. E, hani daha hiçbir şey belli değil ama gördüğünüz gibi rakiplerimiz çok güçlü. Arkadaşlar burada da U T C'ye baktığınızda yirmi iki yirmi iki, yani hayli savaşlar sürüyor ve hayli ilerleme kaydedilmedi. Size öyle söyleyeyim. Ve bu raporu göstermek istiyorum. Böyle bir Gri Gandalf var. İtemleri güzel ama Gri Gandalf'a ölüm getirenleri koyup benim okçularımdan uzak durun ya. Gri Gandalf ölüm getiren koymayın abi. Zaten vuramıyor Theoden, okçular zar zor vuruyor. Ya tamam, e, üç level farka rağmen yine önde ben çıkmışım ama en çok okçular hasar almış ya. Şu Gri Gandalf'a simyacı ölüm getiren falan koymayın abi. İşe yaramayan Gri Gandalf iş yapmaya başlıyor. En sevmediğim şey. altıncı sezonda karışık birlikte olmasını bu yüzden sevmiyordum. Neyse daha başladık. Burada da işte savaşlar hala devam ediyor. Sakın arkadaşlar size böyle bir şey anlatayım. Sakın ikinci savaşınızı yapmayın. Bir kere berabere kaldıktan sonra ordunuzu geri çekip takviye yapın, sonra saldırın. Sakın ilk sezonlardaki, ikinci sezonlarda, üçüncü sezonlardaki gibi yok benim ordumla gideyim iki üç ordu tekleyeyim falan muhabbeti yapmayın. Bak ezilirsiniz direkt. Ve arkadaşlar saat on iki U T C olduğunuzda, yani geceyi yarısını geçtikten sonra hala bu kadar ilerlemişlerdi. Ve bugünün sonunda, yani bak kaç saatlik uğraşın sonunca burası alındı. sekiz nokta yedi milyon katılımcı, iki nokta iki milyon ölü var. Hani mükemmel bir şey ama kaybettik. Tabi alt taraftaki kırmızılarda görüyorsunuz. Orada da bir üç dört milyon katılımcı vardır. Evet baktığınızda. Ama oradaki kadar büyük bir savaş olmadı. Çok büyük savaşlar döndü haritada ama buradaki kadar büyük bir savaş dönmedi. Günün sonunda dokuz milyon katılımcı, iki nokta dört milyon ölü olan bir savaşta kazanan tabii ki Hobbiton Krallığı oldu. Bakalım daha hiçbir şey belli değil. Ee, sığlıklarda da işte savaşlar sürüyor. Evet arkadaşlar, sunucudaki savaşları kısaca size böyle anlattım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek ve yorumlarda görüşlerinizi belirterek bana destek olabilirsiniz. İlk defa böyle bir video çekiyorum ve diğer bu tarz video çeken arkadaşlardan farklı olsun istedim. Hani kısa kısa videolar alarak önemli olanları paylaşmak istedim sizle. İnş-, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi tekrardan beğenerek bana destek olabilirsiniz. E, anlamadığınız yerler falan varsa veya istediğiniz kahramanlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.